Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü, kişiler kendine sizlerle arasındaki muhabbetin iyi olması için bir işlem yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığınız işlem 20-25 gün içinde o üzerinizdeki etkileri tamamen kaldıracaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından, yukarıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye söylüyorsunuz ve öncelikle bakımınızı yapıyoruz. Belki daha farklı büyüler de çıkabilir üzerinizden. Bekliyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalındayım. Merhaba kardeşlerim, sizlere bugün iğneli büyüyü anlatacağım. İğneli büyü bebekle yapılan bir büyüdür ve karşı tarafı etkisi haline alıp her istediğini yaptırmaya sağlayan bir büyü. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Çok basit bir işlem. 15-20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Bütün olumsuz etkiler üzerinizden kalkacaktır. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Sizlere yıldızname bakımı yapıyorum ücretsiz. Bunu herkese yapıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından mesaj attığınızda sizlere ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp üzerindeki sorun, problemi ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Tekrar görüşmek üzere.